Merhaba arkadaşlar, nasıl gidiyor? Bugün size Stefan Zweig'ı ve Santranç kitabını anlatacağım kısaca. Stefan Zweig, Atatürk'ün yaşıtı bir insan. 1881'de doğuyor yani. Avusturya, Viyana'da gözlerini dünyaya açıyor. Ve Brezilya, Rio de Janeiro'da ölüyor. Eğer bunu bilmiyorsanız tabii <laughs> kulağa biraz garip gelir. Avusturya'da doğup neden Brezilya'da ölürsün? Şimdi anlatıyorum onu. Stefan Zweig 1920'li ve 1930'lu yıllarda Almanca konuşulan bölgelerde, Avusturya'da, Almanya'da okunan, sevilerek okunan bir yazardı. Yalnız biliyorsunuz ki o dönem Nazilerin hüküm sürdüğü ve çok güçlü olduğu bir dönemdi. Naziler tabii yazarları aslında çok sevmiyorlardı, yandaş olmadıkları sürece. Aslında bakarsanız bütün büyük yazarlar, dünyaya damgasını vurmuş yazarlar çok sevilmez devlet ve halkın bir bölümü tarafından. Genellikle kitaplarının yakıldığını, mahkemeye verildiğini, hatta canıyla tehdit edildiğini ve bazen de öldürüldüğünü görüyoruz büyük yazarların. Stefan Zweig de bu baskıya maruz kalan bir insandı. 1933'te Naziler Stefan Zweig'ın kitaplarını yaktı. Bu olaydan sonra Stefan Zweig Brezilya'ya göçtü veya göçmek zorunda kaldı. Ve 1942'de eşiyle birlikte maalesef yanlış bir şey yaptılar ve intihar ettiler. Maalesef ki ne kadar kültürlü de olsan, aklı çalışan bir insan da olsan bazen yanlış işler yapabiliyorsun. İnsanız ve anlık duygularımızın mantığımızı ele geçirmesine izin verebiliyoruz bazen. Keşke Stefan Zweig yaşasaydı ve bize daha çok eser bıraksaydı. Yaşamı boyunca bizlere 20'den fazla eser bıraktı. Mücadele etseydi belki 50'den fazla eser de bırakabilirdi. Almanya'da, Avusturya'da rahat bir yaşam sürüp bol bol yazsaydı. Ama yine de bize güzel eserler bırakmayı başardı Stefan Zweig. Bunlardan en önemlisi de santranç eseri. Şimdi ona geçeceğim. Ama şunu da söyleyeyim. Stefan Zweig cidden Türkiye'de son dönemlerde çok okunan bir yazar oldu. Çok sevilerek okunan bir yazar oldu. Bunun nedenlerinden birisi bence dili bir kere ağır değil. Çok rahat anlaşılıyor. Bu da sıkılmadan rahat bir şekilde okumanızı sağlıyor. Kitapları çok kısa sürüyor. Cidden 80-90 sayfalık kitaplardan bahsediyoruz veya yayın evine göre değişiyor, 130-140 falan. Böyle olunca konu dağılmıyor. Bence yani benim görüşüme göre bu önemli bir konu.
Ben böyle kitapları seviyorum. Hani tek bir konunun üzerine gidip o konuyla bitiren kitaplar hoşuma gidiyor. Çünkü 1000 sayfalık falan bir kitap olunca bazen konu çok dağılıyor, çok dallanıyor, budaklanıyor, genişliyor falan. Ben tek bir konuyu güzel anlatabilen kitapları seviyorum. Stefan Zweig'in kitapları da böyle. Hem kısa bitiyor hem anlaşılır hem de anlatmak istediği konuyu güzel anlatan bir yazar. Santranç kitabı da klasik bir Stefan Zweig kitabı. Bana göre bu yazarı okumak, anlamak istiyorsanız kesinlikle ilk santranç kitabını okuyun. Ben santranç kitabını birkaç yıl önce okudum doğrusu. Şu an tabii ki konuyu tam olarak detaylı bir şekilde anlatamam ama zaten spoiler vermeden kısaca anlatıp geçeceğim. Kitabın konusu aslında bir drama, bir adamın başından geçen bir şey. Aslında o bir şey kelimesi cidden doğru yani cidden bir şey yani tek bir şey var adamın elinde. Bunu Stefan Zweig çok iyi yansıtmış. Bir adam hapse düşüyor. Çok spoiler'e girmez yani genel konusunu anlatıyorum. Bu konu genellikle kitapların arkasında da yazar. Baş kahramanımız hapishaneye düşüyor. Oradan ne buluyordu? Dergi mi buluyor, kağıt mı buluyor? Öyle bir şey buluyor. Ve o da yasak aslında. Onu da gardiyanlardan, polislerden zar zor saklayarak ulaşıyor ve saklıyor. Aslında ne yapacak yani onu okuyup geçebilirsin. Ama bu anca bir gününü alır, iki gününü alır. Sonra ne yapacaksın? Çünkü baş kahramanımız öyle bir yerde ki yani yapabilecek hiçbir şey yok. Bir hücrenin içerisindesiniz ve yapabileceğiniz cidden hiçbir şey yok. Sürekli aynı şeyleri, aynı şeyleri düşünmek zorunda. Zaten aslında bir insanın zindana atılıp sorguya çekilmesinin nedeni de o. Yani sizi aynı şeyi, aynı şeyi sürekli düşünmenizi ve sorgu esnasında da o düşündüğünüz şeyleri artık ağzınızdan çıkartmanızı sağlamaya çalışıyorlar. Kahramanımız bir dergi buluyor. O dergiye bakıyor, ediyor falan. Tabii ama bunun süresi çok kısadır. Ondan sonra tabii tekrar sıkılmaya başlıyor. Ve bu dergiden kendi çapında çok basit, ilkel bir santranç yapıyor. Ve kendi kendine santranç oynuyor. Yapacak o kadar hiçbir işi yok ki, hiçbir imkanı yok ki. Bundan başka cidden yapabileceği hiçbir şey yok. Yalnız hatırladığım kadarıyla bu santranç kitabı mıydı ya? Galiba kitapta santranç kitabıydı yani. Orayı okuyordu falan iyice galiba. Yani orasını neyse boş verin. Zaten okursanız görürsünüz. Ve bu işte zamanın çok bol olduğu için ve tek odak noktasının o olduğu için Stefan Zweig cidden onu çok iyi anlatıyor bence. Kitabı güzel yapan şey de bu. Yani tek bir odak noktası ve yapacak hiçbir şeyin olmamasını çok iyi anlıyorsunuz ve kahramanın yerine kendinizi koyabiliyorsunuz. Ve bu konuda çok gelişiyor. Aslında kitabın Genel konusu da bu. Okumanızı ben tavsiye ederim. Cidden çok beğenmiştim. Bence bu kitabı bu duruma benzer bir durum yaşamış insanlar çok çok daha iyi anlayacaktır. Ben Stefan Zweig'ın birkaç kitabını daha okudum. Bir Çöküşün Öyküsü'nü okudum. Kızamık mıydı? Kızamık okudum. Olağanüstü Bir Gece. Okudum yani birkaç kitap. Ve en sevdiğim kitabı Santranç oldu. Tabii diğer kitapları da iyiydi. Kesinlikle okumaya değer kitaplar ama bu yazarı okumak istiyorsanız ilk kesinlikle Santranç kitabını ben öneririm. Zaten çok kısa bir kitap arkadaşlar. Büyük zevkle bitireceksinizdir. İlk 30-40 sayfası inceden sıkabilir ama sonrası bence çok çok güzelleşiyor ve akılda kalıcı bir yer ediniyor. Diyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Esen kalın arkadaşlar.